İş arayanlar iş bulabilmek için değişik kaynaklara başvuruyor. Özel istihdam büroları, dernekler, odalar, gazeteler, internet siteleri, yakınlar ve tanıdıklar gibi pek çok iş bulma kaynağı mevcut.
Erkay Bey odamıza kayıtlı genç bir arkadaşımız. Nitelikli de bir arkadaşımız. Kendisi gazetelerden, internetten ve minimum yerlerden iş aramakta. Biz bu tarz sıkıntılar yaşayan genç arkadaşlarımızı İşkur'a yönlendiriyoruz.
Son yıllarda İŞKUR, iş bulmak üzere tercih edilen kaynakların başında geliyor. Erkay, uzun süredir iş arayan bir kimya mühendisi.
Daha önce birkaç yere başvurdum fakat iş görüşmelerine gittim. Genelde C V doldurttular, arayacağız dediler. Geri dönüş yapan olmadı.
Erkay Bey, danışma masasından iş ve meslek danışmanı Kenan Bey'e yönlendiriliyor. Kenan Bey, Erkay'la baş başa görüşecek.
Artık herkesin bir iş ve meslek danışmanı var. İş mi arıyor? Yoksa bir yeni bir meslek mi edinmek istiyor? Bize gelip iş değiştirme, kariyerin ilerleme sağlama amacında olan insanları da buraya geldiğini görüyoruz biz.
Kimliğinizi rica edebilir miyim?
Tabii, buyurun Kenan Bey.
Danışmanın sıcak ilgisi Erkay Bey'i rahatlatıyor.
İş arıyorsa uygun iş ilanlarına bakıp bir yönlendirme, İşe yerleştikten sonra da uygunsa bir karar verme aşamasına gelirler.
Uzun bir süredir iş arıyorum. Bir takım iş görüşmelerine gittim. Kimya Mühendisleri Odası'na gidiyorum. Ee, farklı kanallardan iş arıyorum ama bir türlü işe yerleştirilemedim.
Görüşme sırasında Kenan Bey, sistem üzerinde bir özgeçmiş oluşturarak Erkay Bey'in kaydını tamamlıyor.
İŞKUR'un web sitesinde şu an Türkiye'de olan bütün açık iş ilanlarını görebilirsiniz. İş başvuruları yapabilir veya başvurulardan önce gelip bize fikir alabilirsiniz.
İŞKUR aynı zamanda iş arayanla işveren arasında bir köprü görevi görüyor. Bu yüzden işverenler de aradıkları çalışanlar için İŞKUR'a danışıyor. Kenan Bey, Erkay Bey'in niteliklerine uygun ve onun tercih edebileceği bir iş olduğunu tespit ediyor.
Kimya mühendisi ilanımız var. E, yer olarak da Zeytinburnu'nda.
Tamam, bana da yakın.
Kenan Bey, firmayı arayıp kimya mühendisi ilanı için Erkay Bey'e randevu alıyor.
Kimya mühendisi, e, boya alanında da staj yapmış, e, askerliğini yapmış. Eğer müsait olursanız sizinle gö- görüşmeye yönlendireceğiz.
Erkay iş görüşmesi öncesinde Kenan Bey'den mülakat teknikleri hakkında da yardım istiyor.
Kendimi belki de nasıl ifade etmem gerektiğini bilmiyorum. Nasıl davranılacağını da bilmiyorum. Yani burada da benim çok büyük sıkıntım var.
Erkay Bey, bizim o noktada da hizmetimiz var. E, mülakat teknikleri hakkında e, burada çalışmalar yapıyoruz. İş görüşmesine göndermeden önce e, beraber bu noktada çalışabiliriz.
Tamam, çok mutlu olurum eğer onu da halledersek.
Erkay, görüşme yapacağı firmanın irtibat bilgilerini Kenan Bey'den alıyor.
Sağ olsunlar iş ve meslek danışmanı Kenan Bey benimle çok ilgilendiler.
Vatandaş geldiği zaman sadece ona işi bulup sonra gönderip diyaloğu kesmiyoruz. Onun işinden mutlu olup olmadığını, gerçekten arada işi bulduğuna inandığı, inanıp inanmadığını tekrar sorguluyoruz.
Erkay Bey, önemli bir aşamayı iş ve meslek danışmanlarının desteğiyle geçiyor. O, şimdi geleceğine güvenle bakıyor. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgi için İŞKUR Hizmet Merkezlerine başvurabilirsiniz.